Doku çıkarma söz konusu olmuyor. Tamamen bu yaraların temizliği yapılarak içleri de lazer. Kıl dönmesi daha çok erkeklerde, genç erkeklerde görülür. yirmili kırklı yaş grubunda daha sık ortaya çıkar. Ofis çalışanlarında, özellikle masa başında oturanlarda ortaya çıkar. Bu bölge kuyruk sokumu bölgesinde ortaya çıkıyor. Akıntıyla, kötü kokulu akıntıyla fark edilebiliyor. Gözden uzak bir bölge olduğu için hastalar biraz daha geç dönemde bize başvurabiliyor. Ancak işte kötü kokulu bir akıntı ortaya çıkarsa, şişlik, ağrı olursa geliyorlar. Tam kuyruk sokumu bölgesinde bel, kuyruk sokumu bölgesindeki kılların ölmesiyle, dökülmesiyle <clears throat> bu kılların yuvalanıp tekrar cilt altından yuva yapması ile ortaya çıkan bir hastalık. Kıl dönmesi olarak adlandırılıyor ama biz bunu kıl yuvası olarak da adlandırabiliriz. Bu bahsettiğimiz kıl yuvası zamanla kılların üzerinde oluşan mikroorganizmalar kapalı ortama girince enfekte oluyor ve apseye dönüşüyor. Apse olduğu dönemde önce bunun ilaç tedavisiyle kurutulması gerekir. İlaç tedavisi tamamlandıktan sonra ameliyat, kapalı ya da açık ameliyat öneriliyor. Ben özellikle kapalı ameliyatı uyguluyorum. Her ikisini de yapıyoruz ama açık ameliyat, klasik ameliyat da bu bölge deri, deri altı, kemiğe kadar o bölge çıkarıldığı için ciddi bir orada bir doku kaybı oluyor. O bölge sürekli hareket eden bir bölge. Yani çok fark etmiyoruz belki ama sürekli yürürken, otururken, kalkarken sürekli hareket halinde bir bölge olduğu için açık ameliyattan sonra bu kapatıldığında, dikerek kapatılıyor tabii. E, o sürekli hareket halindeyken yırtılıyor, açılıyor, akanı, kokanı çok fazla oluyor. Ameliyat sonrası oturmaya, kalkmaya çok dikkat etmesi gerekiyor hastalar. Hastaların bir üç hafta, bir ay kadar ciddi şekilde günlük konforunu bozan kısıtlamalar oluyor. İş güç kaybını da engelliyor kapalı ameliyat. Ben o yüzden onu tercih ediyorum. E, kapalı ameliyatı lokalle yapıyorum. E, aynı gün hasta e, taburcu olabiliyor. Kıl dönmesi şu kuyruk sokumunda e, yer alan e, ve şöyle bizim pit dediğimiz e, giriş deliklerinin olduğu, kıl yuvasının olduğu e, bir hastalık. Lokal anesteziyle uyuştuktan sonra, uyuşturduktan sonra şu deliklerden müdahaleler yaparak tamamlanıyor. Yaklaşık on on beş dakikalık bir işlemle ameliyatı gerçekleştiriyoruz.